Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bir vlog videosuna daha hoş geldiniz.
Bir bir de.
Şimdi vlogumuzda aslında dışarı çıkacağız. Ama ben belli değil. Oruç tutuyorum. Evet. Burası bizim ev. Kardeş. Mal biraz maldır da.
Sen malsın. Mal kardeşiz.
Evet. Şimdi bu videomuzda bu videomuzda
Bu videomuzda arkadaşlar
bakın şimdi bunu çok güzel döveceğim. Bak ağlıyor. Geberttim onu.
Gebertirim bak seni.
Gel oğlum. Hangi gücüsün? Çık lan dışarı.
Çek lan dışarı.
Dur kuşları salıyorum.
Ya salma ya. Zaten kafesinde değil ki. Sarısı. Şimdi tamam zaman.
Çık o zaman.
E yani çıkmak istemiyorum.
Bizim kuşlar arkadaşlar. Burası da bizim mahalle.
İşte bu malı.
Evet. Çok güzel. Yok bir şey. Ha? Ya bir şey yok. Ya bir şey özel konuşacağım. Evet arkadaşlar. Böyle bir bir vlog hevesi geldi bana. Çeksene beni.
Merhaba arkadaşlar.
Ege. Ege. Vlog hevesi geldi. Yani böyle. Çok bir şey yok.
Merhaba arkadaşlar. Sizi gebertmeye geldim.
Evet. İşte böyle bir vlog çekmeye başladım. Veleti döveceğim bir gün vlogda.
Velet mi?
Velet ver şunu lan.
Velet değilim lan.
Ver lan tableti.
Velet değilim. Sen velet oğlusun.
Evet. Şu velete bak.
Velet sensin.
Evet, bu vlogumuzun da sonuna gelelim.
Gel benim. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bye.